Channel started recording.
Vakit çok geç artık. Sana gelmeye, biz olmaya, seni tatmaya çok geç artık. Seni sevmeye bile geç. Elini tutmadan yürümeye alıştığımdan beri ellerimsiz olmadan yaşamayı öğrendim. Sana sarılmadan uyumayı, gözlerine bakmadan görmeyi, hatta seni öpmeden gülmeyi öğrendim. Başka insanlarla, başka olayların ortasında, başka bir ben olmayı. Ama özledim be, çok şey değil de sevilmeyi özledim, duymayı o sözleri. Hani sen gittin ya, bir damla kanım akmadan ölmeyi öğrendim. Sonra hayal kurmayı. Olmadığım masalarda seninle yemek yemeyi öğrendim. Beklenmediğim evlere sen oradaymışsın gibi gelmeyi, aynaya bakıp kendimle dertleşmeyi öğrendim. Sorma bana, sorma bana bir şey. Cevap verecek kadar bilmiyorum hayatı. Hatta yaşamadım bile hiç. Hani sen benim hayatımdın ya, hayatım derdin ya, ben de senin hayatın olurdum sonra. Biz olamadık ki be. Birbirimize hayat olamadık. Sen benim hep saklı kalan cennetim oldun. Ben de senin kaçtığın cehennemin. Olsun. Üzülmeni istemem. Hem ben de üzülmem böyleyken. Mutlu ol sen. Mutlu bak insanlara. Gül, eğlen. Bak ben böyle de mutlu olurum. Öyle de severim seni. Öyle de beklerim. Ama dedim ya, vakit çok geç artık. Biz olmak için, bana dönmen için vakit çok geç artık. Yemyeşil gözlerine boğulana dek yüzmem için, kolundan tutup kendime çekip öpmek için, kulun, kulağına fısıldayıp da seni seviyorum demek için, ne bileyim işte, her şey için çok geç. Yanlış anlardın ya hep. Ben de sorgusuz sualsiz bağırırdım sana. Artık bunlar için bile çok geç. Gidelim hadi yalnızlık. Hatta sen de gelme benimle. Yalnızlık için bile çok geç. Neyse. Bunu dinlersin inşallah diyeceğim de, dinlediğimde bile her şey için çok geç olacak. Umarım anlarsın artık her şey için çok çok geç. Her şey için. Vakit çok geç artık.